Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca platin, paladyum ve Brent petrole de bakalım. Platinle ilgili bir iki yorumdan bahsederek başlamak istiyorum. Öncelikle bir arkadaşımız sormuş, platin ve gümüş arasında bir negatif uyumsuzluk, bir ters korelasyon mu var diye. Aslında böyle bir şeyden bahsetmemiz mümkün değil. Tam tersi emtialardır sonuçta ikisi de ve emtialarda bir yükseliş geliyorsa ikisinin de yükselmesini bekleriz. Fakat burada şöyle bir hareket gelişir genelde. Bu sürekli böyle olacak demiyorum ancak zaman zaman bu tür hareketler görürüz. Özellikle bu yatırım fonları öncelikle altın ve gümüşte alıma geçerler. Dolayısıyla ilk olarak altın ve gümüşün yükseldiğini görürüz. Sonrasında altın ve gümüş belli bir seviyeye gelip bir doyuma ulaştığında, alıcıların artık zayıfladığı bir süreç yaşanmaya başladığında bu fonlar altın ve gümüşten çıkıp bu sefer platin, hatta bazen paladyumu da yanında alarak platin ve paladyumun bu sefer yükselmesini sağlarlar. Dolayısıyla evet, altın ve gümüşle genelde birebir hareket etmeyebilir platin, ancak bu aralarında bir ters korelasyon olduğu anlamına da gelmez. Sonuçta ikisi de bir emtiadır. Bir başka serzeniş ise platini yaklaşık arkadaşımız 5 senedir takip ediyormuş ve sabır taşının çatladığından emme basma tulumba gibi sürekli iniş çıkışlarla yatay bir hareket. Dolayısıyla karlılığı da düşük bir süreç yaşadığından bahsetmiş. Burada da şöyle haftalık grafiklere dönüp göstermek istiyorum. Piyasalarda genelde fiyatlar yatay hareketler içinde devam eder. Bu zamanın yaklaşık %70'ini aslında yatay bantlar içinde geçirir piyasalar. Sadece %30'luk kısmında yükseliş veya düşüş şeklinde trendler oluşur. Burada da eğer biz kendimize teknik analizi kullanarak bazı stratejiler oluşturmuyorsak, örneğin şurada gördüğümüz tepede satışlar geldiğinde karımızı alıp çıkamıyorsak, bu bölgede tekrar bir destek olduğunu görüp alıma geçemiyorsak, burada gerçekten karlılığımız çok düşük olur ve yatay bantlar içerisinde oldukça sıkıntılı ve çok düşük karlı süreçler geçiririz. Buradan da yola çıkarak teknik analiz bilgisinin uzun vadeli yatırımcı dahil herkes için çok önemli olduğunu aslında söylemem gerekiyor. Eğer bir noktaya gelindiğinde karımızı almayı başaramıyorsak sonrasında gelen mutlaka bir satışa yakalanırız ve dolayısıyla o geçirdiğimiz sürecin maliyeti olası elde edeceğimiz karı da silip süpürecektir. Hiçbir anlamı kalmayacaktır. O yüzden teknik analiz çok önemli. Destek bölgeleri kırıldıkça en azından bir miktar satış yapıp risk azaltıp düşüşlerde de aşağıdan tekrar alarak karlılığımızı arttırdığımız bazı stratejiler oluşturmamız lazım. Bunu da sağlayabileceğimiz tek analiz yöntemi teknik analizdir. Her ne kadar ülkemizde teknik analiz pek tutulmasa, sevilmese de Oldukça önemli olduğunu burada söylemem gerekiyor. Yani bu sıkıntının nedeni teknik analiz bilmememiz. Şimdi buradan saatlik grafiklere geçerek bir platinle başlayalım. Platinde ne demiştik? Yukarıda 1087-1081 direnç bölgemiz vardı. Bu da şu geçmişten gelen bakın gene bir tepe bölgesinin oluşturduğu bir direnç. Bu bölgenin şu an için çalıştığını söyleyebiliyoruz. Buradan gelen satışlar da gene aşağıda 1068-1063 desteğini çalıştırmış durumda. Dolayısıyla burada kısa vadeli olarak yukarıda 1087 geçilecek olursa şu yükselişin devamını takip edeceğiz. Ancak aşağıda 1063'ün kırılmasıyla da tekrar burada satışların derinleştiği bir süreci takip ediyor oluruz. Ancak burada biraz daha geniş açıdan baktığımızda 1106 üstünde kapanışlar görmediğimiz takdirde piyasanın döndüğünü ve yükselişe başladığını söyleyemiyoruz. Burada 1106 önemli bir direnç bölgemiz olacak. 1100'ün üstüne attığını en azından görmemiz gerekiyor platinin. Buradan paladyuma geçersek, paladyumda yukarıda 1556-1538 direnç bölgemizden bahsediyorduk şu yükseliş sürecinde. Dün itibariyle bu bölgenin üstüne attık ve yukarıda yeni bir direnç aslında oluşturmuş durumdayız. Bakın burada 1587'den gelen satışlar 1543'ten destek bulup, yani şu direnç bölgesini destek olarak çalıştırıp tekrar alıma dönmüş durumda. Fakat burada yükselişlerin devamı için 1587'nin gene kırıldığını görmemiz lazım. 1587 geçilmeden şu bir önceki tepeden daha yüksek bir tepe yapıp alımların güçlendiğini görmeden bu direncin kırıldığından tam emin olamıyoruz. Tekrar 1538'in altına dönme ihtimali var ve bu kırılımın da bir fake kırılım olarak kalma ihtimali gündemde olacak. Dolayısıyla 1538 aşağıda önemli destek bölgemiz, yukarıda da 1587 direncini takip ediyor olacağız. Buradan hızlıca bir Brent petrole de bakalım. Brent petrolde şu konsolidasyon alanının direnç olarak takip ediyorduk. 75, 49, 75. 75 doların üstüne yerleştiğini artık söyleyebiliyoruz. Ancak burada tekrar direnç olarak karşımıza 78, 42, 77, 58 çıkacak. Burada piyasanın güçlü alıma döndüğünü söyleyebilmemiz için şu son arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini görmemiz lazım. Bunun için de yukarıda 80'in üstüne atması gerekiyor. Brent petrol 80 dolar üstünde fiyatlamaya başladığında da uzun vadeli analizlerde bahsettiğimiz 90 dolar direnci karşımıza çıkacak. Aynı zamanda gene haftalık ve günlük grafiklerde bir çift dip olasılığından bahsetmiştik. Bunun da çalışmasıyla birlikte yukarıda 100-110 seviyelerine doğru hareketin güçlendiğini göreceğimizi düşünüyorum. Ancak öncelikle şu 80 doların kırılması gerekiyor. Evet, platin, paladyum ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.